Selam arkadaşlar. Newton'un ikinci yasasını öğrendik. F eşittir M A ile çözülebilenleri. Şimdi etki, tepki ve eylemsizlik kısımları kaldı. Onları yorumlayacağız. Ee, aslında eylemsizlik olan bir ara başlık atabileceğim üst üste cisimler var. Bayağı hengameli çözüm esnasında algoritma yazmamız gereken bir tarz. Çünkü algoritma şu işe yarıyor arkadaşlar. Hani çözemeyen, hiç anlamayan bir arkadaş bile bu algoritmayı hatırlarsa, dolayısıyla çalışırsa çözebiliyor bu tip bir soruyu. Üst üste cisimler böyle bir kalıptır. Şimdi K ve L cisimleri var üst üste. Ben üstteki cismi çekiyorum. Alttaki cisim benle gelir mi? İlk sorum bu. Şayet K ile L arasında bir sürtünme kuvveti varsa beraber gelir. Yoksa seninle hareket bile etmeyecektir. O yüzden de K çekilirken L'yi hareket ettirecek şeyin ne olduğunu söylüyorum. K ile L arası sürtünme kuvveti. O yüzden de ilk yapmam gereken şey K L arası F S bulacağız. Yani algoritmanın birinci olarak yapılması gereken şeyi budur. İlk olarak bunu bulacağız. İkincisi, itilmeyene göre ivme bulacağız. İvme bul. Şimdi burada itilen çekilen kimdir? K. İtilmeyen kim? L. Dolayısıyla F S itilmeyene ivme kazandırıyor diyeceğiz ve bu L'nin kazanabileceği maksimum ivme olacak. Şimdi biz bu sınırı bulduktan sonra şöyle bir yorum yapmış oluyoruz. L en fazla şu kadarlık ivmeyle hareketini sürdürebilir. Sen daha büyük bir ivmeyle çekmeye çalışırsan şayet K L'nin üstünden kayar ve düşer. Ama daha küçük ivmelerde L der ki benim sınırımı zorlamıyorsun. Dolayısıyla ben seninle beraber gelebilirim. Onun için de üçüncü olarak eğer bu F eşittir F dediğimiz bu F'ten bahsediyorum. M K ve M L'ye A kadar ivme koydu. İki şansı var. A dediğim değer küçük A max ise cisimler birlikte hareket eder. Birlikte. Dolayısıyla A K eşittir A L, o da eşittir A dersin. A büyük A max olamaz. Yani hareket birlikte gerçekleşemez. Şayet böyle olunca ne tepki vereceğiz? Diyeceğiz ki itilmeyenin ivmesi zaten bellidir. İtilmeyenin ivmesi eşittir A max kadar. Zaten onu ilk onu bularak soruya başlamıştık hatırlarsanız. Peki itilen için hemen cevap veriyorum. İtilen için yine F eşittir M A, daha doğrusu F net eşittir M A formülü kullanılırmış. Evet, bu algoritmayı kullandığımız sürece üst üste cisimlerde şu, tabii ki şu şekilde hareket sağlanmaya çalışıyorsa bulabiliriz. Tabii ki değişik versiyonları da var. Mümkün olduğunca göstermeye, değişik versiyonları da anlatmaya çalışacağız. Bu algoritmayı katlıyorum. İşime yaradığı zaman çekip çekip göstereceğim size. İlk sorum geldi. iki kilogram ile üç kilogram arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir. Arkadaşlar ne olursa olsun yapmamız gereken ilk şey neymiş? Cisimler arası F S bulunacaktır. Hemen gösteriyorum. K L arası F S'yi bul. Buluyorum. Şurası yirmi çarpı sıfır virgül beşten on. K M G olduğunu unutmayın. Sadece bu cismin etki ettiğini de unutmayın. Onun için de sıfır virgül beş çarpı iki çarpı ondan on Newton'luk bir sürtünme kuvveti var. Keza bunda da on Newton'luk bir sürtünme kuvveti var. Sonra cisimleri birlikte hareket ettirebilecek en büyük kuvvet şekil birde F bir, şekil ikide F ikidir diyor. Şimdi itilmeyene göre ivme buluyorduk hatırlarsanız. on Newton şu adamı en fazla kaçla hareket ettirebilir? F S itilmeyeni ne kadar ivmelendirecektir? F S'nin değeri zaten belliydi ne kadar? on. O zaman A X değerimiz ne kadar oldu? beş metre bölü saniye kare. Peki soru ne istiyor? Bunların birlikte hareket edebileceği. Öyle bir F bir ki iki ile üçe beşlik ivme koyuyor. Oradan da sen beş kere beş yirmi beş Newton söylüyorsun. Aynısını burası için yapıyorum. İtilmeyene göre ivme buluyorum. F S üçe ne kadar ivme koyar? F S dediğim değer ondu zaten. on bölü üç. Sonra diyorum ki itilmeyenin en büyük ivmesi bu. Zaten bu işi bozan şey itilmeyen cisim değil miydi? Sen üsttekini itiyorsun. Alttaki diyor ki ben gelmiyorum. Kapris yapıyor yani. Diyor ki sürtünme kuvveti de ben sana azıcık eşlik ederim. O eşlik ederse de diyor ki alttaki cisim yani itilmeyen ben en fazla on bölü üç ile gelirim. Peki o zaman F iki dediğim değer iki ile üçe en fazla on bölü üç ivme koyabilir. Buradan da elli bölü üç Newton'luk bir değer olduğunu görürsün. Çok güzel bir soru oldu. Tekrar tekrar izleyin lütfen. Bir sorum daha. bir ve dört kilogramlar arası sürtünme katsayısı sıfır virgül altı. Burada mümkün olduğunca zemini sürtünmesiz yapacağım. Sürtünmeli olsa da bir taktik değişmiyor aslında ama bir kalıba hakim olun. Ondan sonra alt tarafı sürtünmeli çözebiliriz. Önce bu şekilde uygun gördüm açıkçası.
Sürtünme kuvvetini K M G'den buluyorum. on kere sıfır altıdan altı Newton. İtilmeyen kim? X cismi. F S itilmeyene yani bire, bakın önce F S K M G yapıp sıfır altı çarpı bir çarpı on deyip altı Newton buldum. F S bire ne kadar ivme koyabilir maksimum ona bakıyorum. F S değerini altı bulmuştum. altı metre bölü saniye kare. Arkadaşlar soruya başlamadım. Şu an soru için ön bilgiye sahibim. Bu üstteki cisim en fazla altılık ivmeyle hareket ediyormuş. Şimdi A şıkkını okuyabilirim. yirmi beş Newtonsa hatırlayın F eşittir M A yapılır. Bakın şu üçüncü safhadayım. F eşittir M A yapmaya çalışıyorum. F'imiz ne kadarıymış? yirmi beş eşittir. Hareket eden toplam kütlem bir ile dörttü. bir ile dörde ne kadar ivme koyar? A. İvme değerimiz ne oldu? beş metre bölü saniye kare. Bize bulduğu değerden küçük bir değer mi? Evet. İşte buraya geldim. A max'tan küçük ise hareket birlikte. Dolayısıyla A K eşittir A L, o da eşittir beş metre bölü saniye kare. A şıkkı bitmiş. B şıkkına geldim. Aynı F bu sefer otuz beş. Düzeltiyorum. Aynı cisimler bu sefer otuz beş ile hareket ettirilmeye çalışıyor. bir ile dörde ne kadar ivme verir? otuz beş bölü beşten yedi. yedi metre bölü saniye kareye ulaşabilir mi? Hemen okumaya çalışıyorum tekrar. Hayır. Ne dedik? İtilmeyenin ivmesi zaten bellidir bu durumdayken. İtilmeyen kimdi? bir. Yani A X. Onun ivmesi kaçtı? Şurada bulmuştuk. altı metre bölü saniye kare. İtilen için tekrar F eşittir M A yapılır. Benim burada uyguladığım kuvvet ne kadar? otuz beş. Eksi üstündeki sürtünme kuvveti altı eşittir. Kim hareket ediyor? dört. Ne ile? A kadar ivme ile. Zaten onu arıyoruz. A Y diyelim ona. otuz beşten altıyı çıkardım. yirmi dokuz. dörde de böldüm. yirmi dokuz bölü dörtlük bir ivmeye sahip. Bu da bitti. Son olarak C şıkkındayım. Ne diyor? Cisimleri birlikte hareket ettirebilecek en büyük kuvvet. En büyük ivme kaçtı? altı. İşte bu F max bir ile dörde en fazla altılık ivme kazandırabiliyor. altı kere beşten otuz Newton'luk kuvveti görüyorum. A, B, C şıklarını bitirmiş oldum. Aynı sorudan bir daha çözeceğiz arkadaşlar. Hiç panik olmayın. Oyalanmıyorum. Hemen geçiyorum. iki ve üç kilogram arası sürtünme katsayısı sıfır virgül beş. Hemen ne yapılırdı? K L arasındaki bu sürtünme kuvveti bulunurdu. Hemen buluyorum. yirmi kere sıfır beşten soru kalıbı biraz değişmiş bu arada, onu okudum. on Newton'luk bir sürtünme kuvveti var. on Newton itilmeyene ne kadar ivme kazandırabilir maksimum? on bölü üç. Yani üç nokta üç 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 diye gidiyor. Peki. Peki soruda ne yapmış? on Newton'luk kuvvet uygulamış. on dediğim iki ile üçe ne kadar ivme kazandırabilir? on bölü beşten iki metre bölü saniye kare. E bundan küçük bir değer olduğu için hareket şuradaki ifadeye göre birlikte. Demek ki hareket birlikte gerçekleşebilir. A iki ile A üçün ivmesi eşittir ve iki metre bölü saniye karedir diye girdim soruya. Şimdi soru bambaşka bir şey soruyor. üç kilograma etki eden sürtünme kuvveti ne kadardır? Ben üstteki cismi iterken alttaki cisim benimle geliyorsa alttaki cismi hareket ettiren şeyin F S olduğunu söylememiş miydik? Evet. O zaman üç K G'yi ivmelendiren F S'dir diye bir not alıyorum. F S üçe iki ivme kazandırabiliyor. Birlikte hareket edeceğini biliyorum ya artık. altı Newton. Peki nereye doğru hareket sağlayabiliyor? Tabii ki artı yöne. Çünkü alttaki cisme etki eden kuvvet, sürtünme kuvveti cismi ivmelendiriyor. Bu cismin ivmesi artı yöndeyse sürtünme kuvveti de artı yönde olmak zorundadır. Çok iyi bir soru arkadaşlar. Lütfen anlayınız. Geçtik. Hala üst üste cisim. Bol miktar üst üste. bir ve üç kilogram sürtünme katsayısı sıfır nokta dokuzdur. Yine aynı tip bir soru. İki önceki sorumuz. Yani bir önceki değil, iki önceki sorumuz gibi. Sürtünme katsayısı sıfır nokta dokuz. Sürtünme kuvveti bulunur. F S. F S dediğimiz K M G, yani dokuz Newton'luk bir kuvvet. İtilmeyene göre ivme bulunur. F S dediğimiz itilmeyeni ne kadar ivmelendirir maksimum, onu buluyorum. Bu F S'nin dokuz değerini aldığını görüyorum. İvmemizin değeri üç metre bölü saniye karedir. Yani eğer üç ve üçün altındaysa hareket birlikte gerçekleşecekmiş. Hemen A şıkkına yapışıyorum. A şıkkı sekiz Newton ise bir ile üçe ne kadar ivme koyuyor acaba? sekiz bölü dörtten iki metre bölü saniye kare. O zaman hareket birlikte gerçekleşir. A X de ikidir, A Y de ikidir. B şıkkına bakınız. yirmi Newton bir ile üçe ne kadar ivme koyar? yirmi bölü dörtten beş metre bölü saniye kare.
beş metre bölü saniye kare olabiliyor muydu? Hayır. Neden? üçten büyük değer alamıyordu. Bu durumdayken itilmeyenin ivmesi belliydi. Hemen bakalım. İtilmeyenin ivmesi A max kadar. İtilmeyen kim? üç. Yani A Y. A Y dediğimiz değer ne kadarmış? üç metre bölü saniye kare. İtilen için tekrar F eşittir M A yapılır. Yani F'imiz yirmi idi. yirmi ile itiyorum arkadaşlar. Sürtünme kuvvetini bulmuştuk. dokuz eksi dokuz eşittir. Kim hareket ediyor? Bizim bir. Ne ile? A ivmesiyle. A X dediğimiz değer on bir metre bölü saniye kare yapacak. Bu da tamam. Son olarak C şıkkı var. X ve Y'yi birlikte hareket ettirebilecek F max. O F max'tır ki bir ile üçe en fazla üç ivme kazandırabilir. Tekrarlayalım burayı. İtilmeyen kapris yapardı. Sürtünme kuvveti gel ben seni götüreyim derdi. Götürürsün ama benim en fazla değerim bu derdi. Dolayısıyla itilmeyene göre bulduğum ivmeye göre çözüm yapmam lazım. dört kere üçten on iki Newton'luk bir kuvvetle bunlar birlikte hareket edebileceklermiş. Evet. Şimdi biraz tarzı değiştiriyoruz. Bu tarzda üst üste cisimler böyle bir iple bağlanmış, dikkat ederseniz. iki ile üç kilogramlık kuvvet arası, şey, kütle arasında sıfır virgül ikilik bir sürtünme katsayısı var diyor. Bu sıfır virgül iki değeri K M G'den sıfır virgül iki çarpı iki çarpı ondan dört Newton olarak bulacağım. Dikkat ederseniz cisimler arası sürtünme kuvvetinin yönünü göstermiyorum. Çünkü bazen bunu sola bazen sağa doğru göstereceğim. Mesela burada da olacağı gibi. Bir önceki sorularda da hiçbirine yön göstermedim. Tekrar geri sarabilirsiniz. Buraya bir yuvarlak atarsam yeşil yuvarlağın içi sağa doğru hareket ediyor. Çünkü sen cismi buraya çekersen ip buraya doğru gerilecektir. Bu ip buraya doğru çekecektir. X cismi sağa gidecektir. T eksi sürtünme kuvveti on değil, düzeltiyorum, dört eşittir. Kim hareket ediyor? iki. Ne ile? A ivmesiyle. Bilmiyorum değeri. Bir yuvarlağı da şu aşağıya atayım. Onu da sarıyla atacağım. Ben bunun da sarı yuvarlağın içinin sola gideceğini biliyorum. O zaman yirmi eksi sürtünme kuvveti olan dört eksi ip gerilmesi, bakın T var. Burada T'yi sağa çizdik. Burada T'yi sağa çizdik. Yani bu cismi sağa hareket ettiriyor. Bu cismin sola gitmesine engel oluyor.
Eşittir M çarpı A. Neticede ivmenin sadece yönü değişik olacak. Büyüklüğü aynı kalacak. Hatırlarsanız ivmenin büyüklüğü sadece ve sadece hareketli makaralarda değişir demiştik. Peki ise taraf tarafa topluyorum denklemi. T'ler götürüyor. yirmiden dördü bir daha dördü çıkartıyorum. on iki eşittir beş çarpı A'dan ivme değerimiz geldi. iki virgül dört. İp gerilmesi sorulmuştu. Şu denklemde geri yerine koyuyorum. T eksi dört eşittir iki çarpı iki virgül dört. dört virgül sekiz karşıya atarsam sekiz virgül sekiz Newton'luk bir değerdedir. Çevirdim. Daha değişik bir üst üste cisim. iki ile üç arası sürtünme katsayısı sıfır virgül altı. Güzel. Bu sefer zemine de vermişim. yirmi kere sıfır virgül altıdan değer ne kadardır? yirmi kere sıfır virgül altı. on iki. Tekrarlıyorum. F S değerimiz K M G idi. Yani sıfır virgül altı çarpı iki çarpı on. O da on iki Newton yaptı. Alttaki sürtünme kuvvetini F S iki diyelim ona. F S iki. K yine M G yapıyorum. Bu sefer sıfır virgül bir çarpı kütlelerin toplamını alacağım. Çarpı on. Şunu da şu beş yapacak. Buradaki sürtünme katsayımız da beş Newton'dur. Evet. Şimdi benden ipteki gerilme kuvvetinin ne kadar olduğunu istiyor. Şimdi yirmi, on ikiye ve beşe rağmen bu cismi ivmelendirir mi? İvmelendirir. Hatta sorsa ivme nedir diye o da güzel bir soru olurdu. yirmiden üstteki sürtünmeyi ve alttaki sürtünmeyi çıkartır. üç çarpı A der, olayı bitirirdik. Bunu sormamış ama. Biz sadece ivmelendirdiğini göstermiş olduk. Peki ben bunu çekerken buradaki sürtünme bu cismi sağa doğru, sola doğru, bu cismi sola doğru hareket ettirmeye çalışıyor. Bakın cisim buraya doğru geldikçe sürtünme kuvveti bu cismi sola çekiyor. Hayal edin, alttaki şöyle sürüklenirken bu cismi sola doğru götürmek isteyecek. Birlikte gel benimle diyecek. Ama onu tutan bir ip var. Demek ki ipteki gerilme kuvveti ne kadardır? Kesinlikle ve kesinlikle cisimler arasındaki F S değeri kadardır. Biz o değerin ne olduğunu öğrendik. on iki Newton. Peki bu kadar hengameye gerek var mıydı? Bazı tip sorular için gerek vardı. Bunda gerek olmadı ama bizim o bu cismin hareket edebildiğini, bu cismi hareket ettirirken üstteki cismin gelmeye çalıştığını, buna göre ipteki gerilme kuvvetinin ona eşit olduğunu ancak şuradaki bilgilerle öğrenebiliyoruz. Bilginize.
Peki. Geldim işte eylemsizlikten bir çıkış yapacağım. Asansör ve e, bu deney arabası içindeki sarkaçların görünümü kısmına kadar bir etki tepki kanununu, etki tepkinin büyüklük olarak eşit olduğunu, etki tepkinin eşit olmadığını anlatan kalıba. Çok enteresan ifadeler. Etki tepki eşit değildir, eşit büyüklüktedir. Peki bunu giriş kısmında konuşmuştuk ve şöyle de bir şey demiştik giriş kısmında ilk videomuzda. Dinamik bir Newton hareket yasaları bir kısmı. K'nın L'ye veya L'nin K'ya diye sorsa da biz artık bunların eşit büyüklükte olduğunu anlarız. Ve hareket yönündeki kuvvet etki tepki kuvveti olarak seçeriz demiştik. Peki çözüm nasıl gerçekleşecek peki? Şöyle ki e, sürtünme yoksa K'nın L'ye etkisi ne kadardır diye soruyor. A şıkkını yazıyorum. otuz dediğim üç ve ikiye ne kadar ivme koyuyor? Önce onu buluyorsun. otuz bölü beşten altı metre bölü saniye kare. Tepki kuvveti dediğim zaman N yuvarlak atıyorsun. N ikiye altı. Ne dedik? İten kuvvet olarak bak dedik buna. İten kuvvet. Evet, o da iki kere altıdan on iki Newton'luk bir kuvvete tekabül ediyormuş, bu kadar. Şimdi soru B şıkkı. Bu yorum sorularında çok güzel geliyor bu tip bir soru açıkçası. Sürtünme katsayısı ikisi içinde sıfır iki ise L'nin K'ya tepkisi ne kadardır? Sürtünmeleri önce buluyoruz. Bunun için ayrı, bunun için ayrı. Ayrı ayrı bulun arkadaşlar. Nedenini birazdan anlatayım. Bunun için bulduğum zaman otuz çarpı sıfır ikiden altı, yirmi çarpı sıfır ikiden dört. otuzdan onu çıkartıyorum. üç ile ikiye A kadar ivme koyuyorum. O da yirmi bölü beşten dört metre bölü saniye kare yapıyor. yirmi bölü beş, dört metre bölü saniye kare. Artık ben bunun dört metre bölü saniye karelik ivme ile hareket ettiğini görüyorum. İvme ne oldu? Azaldı. Yuvarlağın içini yorumlayalım. Yuvarlağın içine bakın. N eksi dört. İşte bu yüzden ayrı yazmamız gerekiyor. Bu arada tiyomuz bu. Ayrı yazdığım zaman bu dört ve altı diye n eksi dördü çıkarmayı unutmazsın. Çünkü yuvarlağın içinde kalıyor. Eşittir iki kere ivmemiz neydi? dört. iki kere dört sekiz. Karşıya atarsam n dediğimiz yine on iki gelir. Burada iki şeyi hatırlamak gerekiyor. bir. Hocam L'nin K'ya dedi bu tarafa. Siz yine buraya çözdünüz. Dikkat! Ne demiştik? Hareket yönündeki kuvvet tercih edilir. Hareket yönündeki Kuvvet tercih edilir. Dolayısıyla biz neyi bulmuş olduk? L'nin K'ya değil K'nın L'ye kısmını matematiksel olarak yorumladık. iki. Yuvarlağımızın içinde N eksi sürtünme kuvveti eşittir M çarpı A yaptık. Ve etki tepki eğer iki cisme etki eden sürtünme katsayısı eşitse değişmeyeceğini öğrendik. Onun için yorum soruları güzel olur. Mesela sıradaki soruyu sürtünmesiz sormuş. Hemen bitiminde sürtünmeli de yorumlayabiliriz. K'nın L'ye etkisi ne yapıyorduk? İten kuvvet. E peki nereye gidiyor bu cisim? E F ile bu tarafa gidiyor canım, biliyorum. O zaman N bir kimi itiyor? M'i itiyor ama peşinde üç M'i de sürüklüyor A ivmesiyle. Ve M'nin L'ye diyor. Yemezler diyorum. Yeme, yemediğim kısım şu. L'nin M'yi alacağım. Çünkü N iki dediğim iten kuvvet olarak, tepki kuvveti iten kuvvet olarak alınırmış. O da üç M A oranlayınca dört bölü üç geldi sorumuzun cevabı. Sürtünme olsa, yani hepsi için aynı sürtünme katsayısı olsa bir şey değişir miydi? Hayır. iki kilogram kütleli X, Y cisimlerinin X ile ilk düzlem arası sürtünmesiz. Bakın birini sürtünmesiz, ötekini sürtünmeli verdim. Y ile ilk düzlem arası sürtünme katsayısı sıfır virgül beştir. Hemen sürtünme katsayısı, sürtünme kuvveti bulunacaktı. Bunlardaki ilk yapmamız gereken. Formül nasıldı? F S K M G kosinüs alfa. Bunları artık takır takır yazıyor olmamız lazım. sıfır virgül beş çarpı Y'nin kütlesi iki G on kosinüs otuz yedi de sıfır virgül sekiz değerine sahip olduğu için şununla şu gider, sekiz Newton'luk sadece bir sürtünme kuvveti kalır. Peki cisimlerin aşağı doğru ağırlıklarının sinüs bileşenleri var. Ne demiştik buna? Ağırlıkların sinüs bileşeni. Hemen bir tanesi için yerine yazayım. M G sinüs otuz yedi yani iki, on, sıfır, altı, on iki. Bu on iki, bu da on iki. O zaman toplam ne yaptı aşağıya doğru? yirmi dört. Eksi terse doğru sürtünme kuvveti sekiz eşittir. Kim hareket ediyor? iki artı iki. Ne ile? A ivmesiyle. yirmi dörtten sekiz çıkardım. on altı. dörde böldüm. dört metre bölü saniye kare. Budur. Şimdi ne yapıyorduk? İten kuvvet olarak değerlendir diyorduk. İten kuvvet, çünkü y'nin x'e diyor. Hemen diyoruz ki biz x'in y'ye kısmını bulacağız. Şu yuvarlağın içine bak. Aşağı doğru bir tepki kuvveti var. N.
Aşağı doğru bir ağırlık var bileşen olarak on iki. Eksi terse doğru bir paralel kuvvet var. Sürtünme kuvveti sekiz. Eşittir kim hareket ediyor? Yuvarlağı bu adamın içine attık. iki. Ne ile? Dörtlük ivme ile. O zaman burası ne yaptı? sekiz. Karşıya attım. on altı. on iki çıkardım. dört Newton'luk bir tepki kuvvetinin oluştuğunu öğrendim. Çok güzel bir soru daha idi. Çıkmıştı, sınav sorusuydu açıkçası. Evet, cisimler tutulurken serbest bırakılıyor. Azıcık da bunu yorumlayalım diyor. Bu yine eylemsizliğe geçmiş olduk. Hareket başlamışsa hareketini sürdürecek. Ters yönlü bir kuvvet varsa yavaşlayacak, duracak ve sonra ters yönlü hareket edecek. Eğer pozitif yönlü olan kuvvet azalmış ve devam ediyorsa da yine hızlanacak ama bir önceki kadar değil. Çok hızlı geçtim ama soruya göre yorumlayacağım. Göreceksiniz. Aslında neredeyiz? Eylemsizlikteyiz. Onu hatırlatmak istedim. Cisimler tutulurken serbest bırakılıyor. Hareket başladıktan bir süre sonra Y Z arasındaki ip kesiliyor. Bakın arkadaşlar üç, beş. Toplam ne var? Toplam buraya doğru beşe üç olduğu için X cismi önce yukarı çıkacak. X cisminin hareketi için ne söylenebilir diye sormuşuz. X önce yukarı yani eksi hızlanan hareketi yapıyor. Peki sonra Y Z arasındaki ipi kesiyor. E, üçe iki kaldı. Bu hıza sahip olan cisim ters yönlü kuvvete maruz kalmış oldu. Sonra yani ip kesildikten sonra yavaşlar, eksi yönde yavaşlar ve durur. Arkadaşlar geriye doğru çektiğimiz anda cisim gelmiyor. Hızı kazandığı için o hızla birazcık devam edecek. Çekiyorsun, yavaş yavaş duracak. Sonra ters yönlü kuvvete devam ettiğim için artı hızlanan hareket yapar. Evet. Baştan itibaren X'in hareketini bu şekilde yorumlayabiliriz. Aynı tip bir soruyu azıcık kütle değiştirip öyle yapalım. Yani şununla şunun yerini değiştirelim. üç burada, iki burada olsaydı. Yine bu tarafa doğru, yine bu tarafa doğru. Yani şu aşağı, bu yukarı doğru hareket başlayacaktı. X eksi yönde hızlanan yapacaktı. İp kestikten sonra unutmayın bunu buraya koymuştuk. üçe üç oldu. Net kuvvet nedir? sıfır. Sakın ola duruyor demeyin. Çünkü hız kazandı. O kazandığı hızla hareketini sürdürecektir. Yani sabit hızla hareketini sürdürecektir dememiz gerekir.